Elimizde bir doğru var. Denklemi de ax artı by artı c eşittir sıfır olsun ve bir nokta var. A x bir y bir noktası. Doğrunun noktaya göre simetriğini alırken şöyle noktadan dikineriz. Eşit mesafede gidiyoruz. Gittiğimiz yerden de yine bu doğruya bir paralel çekiyoruz. Simetrik doğrumuz bu ve açıktır ki bu doğrular birbirine paralel. Yani paralel olduğu için bu da ax artı by formatında olacak, artı c bir diyelim. Farklı şekillerde simetrik doğruyu bulabiliriz. Mesela verilen doğru üzerinde herhangi bir nokta belirleriz. X yerine sıfır, y yerine sıfır alıp basit bir noktada belirleyebiliriz. Böyle bir nokta belirledik diyelim. Çünkü elimizde doğrunun denklemi var. İstediğimiz kadar nokta belirleyebiliriz. Bir tane nokta belirledik diyelim. Bu da B noktası olsun. Şimdi B noktasının ben A noktasına göre simetriğini aldığımda dikkat ederseniz aradığım doğru üzerinde olacaktır. Yani bu da B üssü olsun. Yani aradığım doğruya ait bir nokta bulmuş oldum. Aynı doğru üzerinde bir C noktası alalım. Bunu da bulabiliriz. X'e başka bir değer verip ikinci bir noktayı Y'yi elde ederek bulabiliriz. Bunun da A noktasına göre simetri yine aradığım doğru üzerinde olacaktır. Ve o noktanın adı da C üssü noktası olsun. C üssünü ve B üssünü bulduktan sonra İki noktaya bağlı doğru denklemini biliyoruz. Oradan aradığımız doğruyu bulabiliriz. A X, B Y'ler ikisinde de aynı olduğu için doğruların konum değişimini bakın C'ler sağlıyor. Dolayısıyla başka bir yol daha izleyebiliriz. A noktasından geçen ve verilen doğruya paralel doğruyu bulabiliriz. Bu doğru da X ve Y'de aynı katsayılara sahip olacak çünkü bunlara paralel. Yani A X artı B Y sadece C'si farklı olacak. Buna da C iki diyelim. Ve bu doğruyu ben bulabilirim. Çünkü elimde nokta var ve eğim de var. Dolayısıyla X bir Y biri kullanarak ben C ikiyi bulabilirim. Bu paralel doğruların konum değişimi A X B'ler ortak olduğu için C'ye bağlı olduğundan artık bir orta nokta problemine dönüşür. Yani C iki C artı C birin toplamının yarısıdır. Buradan da C biri bulabiliriz. Bu şekilde de simetrik doğru bulunabilir. Şöyle de yapılabilir. Aslında iki noktaya bağlı doğru denklemi bulunur demiştik ama biz zaten A X artı B Y'yi biliyoruz. İlk doğru denkleminden biliyoruz paralel olacağı için. Sadece C'yi bilmiyoruz. Dolayısıyla bana bir noktada yeter. Ben bu noktayı bu denklemde yerine koyarsam C biri bulabilirim. Dolayısıyla iki noktaya bağlı doğru denkleminden bulmak zorunda değilim. Tek nokta ile de istediğim simetrik doğruyu bulabilirim.
Doğrumuz bu olsun. Noktamız bu. Simetrik doğrumuz da bu olsun. Şimdi bu doğrunun da iki x eksi y ile başladığını biliyorum. Çünkü bu doğrular birbirine paralel. Sadece şuradaki c'yi bilmiyorum. Verilen doğruda x yerine sıfır yazarak burası sıfır oldu. Eksi y'yi karşıya attım. Y'yi dört buluyorum. Yani doğru üzerindeki noktalardan biri sıfıra dört noktası. sıfıra dört noktasının A noktasına göre simetriği de benim aradığım doğru üzerinde olmalı. Bu mesafeler eşit. sıfırdan dörde dört artmış. dört daha artarsa sekiz, dörtten ikiye iki azalmış. iki daha azalırsa sıfır. sekize sıfır noktası aradığım doğruyu sağlar. Dolayısıyla x yerine sekiz, y yerine sıfır yazabilirim. iki kere sekiz on altı artı c eşittir sıfır. Demek ki c eşittir eksi on altı ve aradığım doğru, yani simetrik doğru iki x eksi y eksi on altı eşittir sıfır.